Merhaba çocuklar, ben Örümcek Adam, yeniden birlikteyiz çocuklar. Bugün Hulk'a efsane bir şaka yapıyoruz. Şu anda Hulk'un tamirhanesindeyiz ve o araba tamir ediyor. Hiçbir şeyden habersiz. Evet, gördüğünüz gibi biliyorsunuz daha önceki videolarımızda yeni nesil araçları test ederken Hulk'a da hediye etmiştim. Hulk bu arabalara gözü gibi bakıyor çocuklar. Şu anda arkada garajında tutuyor. Biz o arabaları oradan çıkaracağız. Farklı bir yere götüreceğiz. Hulk eve gitmek istediği zaman arabaları orada görmeyince nasıl bir tepki verecek gerçekten merak ediyorum. Hadi başlayalım. Şimşek, ilk olarak bir içeri girelim dostum. Örümcek ya Hulk anlarsa sessizce yapmamız lazım. O Şimşek çok ses çıkardın. Neyse tamam. Evet çocuklar, bizim verdiğimiz arabalar burada. Hulk bunlara gözü gibi bakıyor ama birazdan bunları burada göremeyecek. Şimdi yavaştan hepsini toplamamız lazım. Şakamız başlasın. Pekala, çekici arabasıyla yavaş yavaş arabaları alalım. Arabaları aldıktan sonra yerlerine 3 tane bisiklet koyacağım çocuklar, yeşil renkte. Hulk'u bugün bayağı kızdıracağız diyebilirim. Bu arada tamiri bitirmiş, televizyon izlemeye başlamış. Evet Hulk, izle bakalım, hiçbir şeyden habersiz. Birazdan arkada arabaları görmeyince nasıl bir tipin olacak gerçekten merak ediyorum. Bu arada biraz hızlı davransak iyi olur. Her an gelebilir. Evet, arabaları yavaş yavaş çıkarıyorum. Şöyle ilk arabayı bir götürelim. Tamamdır, ilk araba tamam çocuklar. Şimdi hemen ikinci arabamızı da götürelim. Bisikletler hazır, birazdan onları yerleştireceğim. Ve son olarak üçüncü arabamızı da götürüyoruz. Ford GT. Hulk, bunlar hep benim verdiğim arabalar zaten. Evet, hala televizyon izliyor. Bisikletleri yerleştirdim çocuklar. 10 numara oldu diyebilirim. 3 tane arabayı aldık, 3 tane bisiklet bıraktık. Hepsi de yeşil renkli. Hulk daha ne istiyor yani? Sanırım biraz eve gidip dinlensem iyi olacak. Bugün bayağı yoruldum. Bu arabanın sahibi de artık gelsin alsın, başım ağrıdı ya. Aha. Arabalarım nereye gitti? Benim burada 3 tane arabam vardı. Bu bisiklet nerede ne böyle? Hayır ya, arabalarımı çalmışlar. Hayır yapma bunu ya. Polisi mi arasam acaba? Örümcekle Şimşek'i arasam belki onlar yardım ederler bana. Olamaz ya, böyle bir şey olamaz. Pekala çocuklar, Hulk bizi aradı. Şimdi Şimşek'le birlikte oraya hiçbir şeyden habersiz gideceğiz. <laughs> Bakalım neler olacak. Bu arada polis olarak da bizim yine tanıdığımız bir polis gelecek, diğer örümceklerden biri. Tüm takım hazır diyebilirim. Hulk ne oldu dostum? Örümcek arabalarımı çalmışlar. Nasıl çalmışlar? Kim yapmış? Bilmiyorum, bir de yerine dalga geçer gibi bisiklet bırakmışlar 3 tane. Gitti güzelim arabalar. Hulk, ben o arabaları sana hediye etmiştim, sahip çıktı. Örümcek ne yapayım, gitti arabalar. Tamam, ben bir polisi arıyorum hemen, benim arkadaşımdı. Gelip bulabilir arabaları belki. Evet çocuklar, polisimiz geliyor. O da diğer örümceklerden biri. Yani o da bizden. Pekala Hulk, şakanın sonunda nasıl bir tipe bürüneceğini gerçekten merak ediyorum. Zaten birazdan ağlamaya başlayacak gibi.
Ne haber beyler, sorun nedir? Arabamı çalmışlar memur bey. 3 tane yeşil arabam vardı, bisiklet bırakmışlar. Bir kontrol edeyim. Sanırım senin arabalarını ben bir yerde gördüm. Nerede gördünüz efendim? Sen benimle gelsen iyi olacak Hulk. Sanırım ben senin arabalarını buldum gibi. Tamam hadi gidelim hemen. Örümcek arabalarımı bulmuş. Tamam Hulk, git git, ben buradayım. Ben de geliyorum arkandan şimdi. Git bakalım. Evet bakalım arabaları görünce ne yapacaksın? Memur bey, arabalarım iyi halde değil mi? Tabii ki de. Bu senin arabanın parçası değil mi Hulk? Evet, bu benim arabamın parçası. Arabalarıma ne yapmışlar? Bir dakika Hulk, sakin ol dostum. Gidiyoruz. Tren yoluna geldik. Bak senin arabaların şuradaki galiba. Aa, hayır ya. Arabalarımı mahvetmişler. Kim yaptı bunu? Üzgünüm dostum. Arabalarım paramparça olmuş. Bunlar benim gözüm gibi baktığım arabalardı memur bey. Şimdi ben ne yapacağım? Gitti güzelim arabalar. Evet, Hulk ağlamaya başladı çocuklar. Şu anda bayağı üzüldü. Şakayı çok fazla uzatmasak iyi olacak. Ben gerçek arabaları birazdan getireyim buraya. Ama oldukça iyi oldu diyebilirim. Bizim arabalarımızı hep paramparça ediyordu. Hulk, umarım şimdi bizi anlamışsındır dostum. Hadi arabaları getirelim. Bayağı üzülmeye başladı. Birazdan bayılabilir. Evet bakalım arabaları görünce ne yapacak? Daha doğrusu beni mahvedebilir. Hızlı bir şekilde kaçmamız lazım arabaları gösterdikten sonra. Hulk, ne haber dostum? Bu da ne böyle? Örümcek, bunlar benim arabalarım değil mi? Aynen öyle Hulk. Sana şaka yaptık dostum. Arabaların sapasağlam, hiçbir şey olmadı, patlamadılar, merak etme. Bunlar senin gerçek araban. Onlar bizim kurmacı arabalarımızdı. Ne yani, arabalarıma bir şey olmadı mı? Hayır hayır, olmadı. Hepsi sağlam. Örümcek, seni mahvedeceğim dostum. Hadi ama Hulk, nasıl yedin şakayı? Bu arada polisimiz de çok güzel oynadı çocuklar. Tebrik ediyorum onu da. Şimdi bir de Şimşek gelsin. Şimşek de mi bu işte vardı? Olamaz Şimşek, sen de mi? Örümceğin olacağı yerde ben de varım Hulk. Yapabileceğimiz bir şey yok. Güzel şakalandın. Örümcek, şimdi yandın. Hulk, bu bir şakaydı dostum, ne yapayım? Benim arabalarımı sürekli paramparça ediyordun. Sana böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Gel buraya. Hadi ama yandık şimdi işte. Evet artık nereye kadar koşarız bilmiyorum çocuklar. Oo, dikenlere battım, kaktüs ağaçları var. Vallahi çok fena bir yerdeyiz. Biraz düzlüğe çıksam iyi olacak. Bayağı koşacağız gibi. Örümcek buraya gel. Hulk yeter artık dostum, yorulmaya başladım. Seni bir yakalasam var ya paramparça edeceğim. Hadi ama çocuklar, saatlerdir koşturuyoruz neredeyse, hala yorulmadı. Ben yorulmam. Seni bir yakalarsam var ya parça pinçik edeceğim. Oo. Hulk özür dilerim dostum. Tamam anlaşabiliriz.
Evet çocuklar, sonunda Hulk'la anlaşmayı başardık. Yalnız bayağı yoruldum diyebilirim. Şimdi hemen arabalarımıza binip şöyle minik bir test yapalım. Hulk'u güzel bir şekilde uçuracağım. Belki affettirebilirim kendimi. Hulk, çok güzel bir uçuş yapacağım şimdi, sıkı tutun. Eğer güzel uçmazsan seni mahvedeceğim. Tamam bak, çok güzel bir hareketle uçacağım şimdi. Evet, bu birinci hareketimizdi Hulk. Asıl hareketim birazdan gelecek. Çocuklar bu arada bu arabada güzel Ford GT. Hulk kafan dışarı taşmış. Evet çocuklar, her zaman yaptığım hareketi yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz yola indirmeye çalışıyordum. Umarım başarırım. Eğer başarırsam Hulk beni affedecek. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, işte bu kadar. Örümcek, bu hareketi iyi yaptın dostum. Tebrikler ama sana kızgınlığım hala geçmedi. Hulk tamam dostum, bak şimdi bir de senin için hız yapıyorum. Bak bakalım bu hızı hangi arabayla yaptın daha önce? Yalnız hakikaten roket gibi gidiyoruz. Örümcek, arabamı paramparça edeceksin. Tamam yeter artık. Bence dursan iyi olur. Tamam Hulk, duracağım, dur, çok güzel hızlandık. Vallahi mükemmel gidiyoruz. Benim bayağı hoşuma gitti bu hız. Evet, araba hafif hafif kayıyor sanki, bir şeyler oluyor ama. Hulk şuraya da dönelim, duracağım dostum. Örümcek hayır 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 hayır. Oo. Arabam gitti ya. Hulk tamir ettiniz benim. Sen tamir edersin. Pekala çocuklar, şimdi sağlamlık testindeyiz. Hulk'un arabasını paramparça edeceğiz. Buna izin verdi. O halde ben de hemen parçalayayım dedim. Bakalım bu şaheseri ne kadar parçalayabileceğiz. Bu sefer gerçekten patlayabilir. Daha önce de bu arabanın söylemiştim çocuklar. Arka farları gerçekten muhteşem tasarım olarak. Çok güzel görünüyor. Hulk sıkı tutun, uçuyoruz. Evet, şu anda bir şeyler gitmeye başladı. Arka tampon gitti galiba. Araba şimdiden paramparça olmaya başladı yalnız. Hulk tren yoluna iniyoruz dostum. Yalnız araban tren yoluna kadar dayanamayacak gibi. Örümcek evet birazdan yanabilir gibi. İnsek mi arabadan? Bir dakika dur, acele etme. Evet, sanırım araban şu anda yanıyor mu? Evet Hulk arkadan ateş almaya başlamış. Kaçsak iyi olacak. Örümcek koş. Gel buraya gel, patlamaz şimdi hemen, merak etme. Bakalım patlayacak mı? Pekala çocuklar, Hulk'un arabası patlamadı. Aynı şekilde tren yoluna koydum. Bakalım tren çarpınca da bir şey olacak mı? Oo, yine olmadı, arabası bayağı sağlam çıktı. Hulk araban güzelmiş dostum. Biraz tanımaz bir hale geldi ama sonuçta patlamadı.
Evet, şimdi arabasına drift testi yapacağız çocuklar. Bakalım güzel kaydırabilecek miyim? Biraz zor kayıyor araba ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Örümcek, burada da güzel kaydırırsan seni belki bu sefer affedebilirim. Hulk ama hareketi yaptım. Uçma rampasında süper bir şekilde uçtum. Beni affetmedin mi? Hayır, ben de sana öyle bir şaka yapacağım ki göreceksin sen. Hadi ama Hulk, beni kandıramazsın. Ben kolay kolay senin gibi şakaları yemem. Örümcek bak, sinirleniyorum yine. Tamam tamam. Yalnız fena değilmiş. Arabanın kaydırışı o kadar da kötü değil. Evet, beğendim. Burada iyi kaydırdık. Şimdi direkt farklı bir yere gidelim isterseniz. Pekala çocuklar, şimdi de Jaguar'la birlikteyiz. Bir de Jaguar'ı test edelim dedim. Hulk sağ olsun buna da izin verdi. Evet, Jaguar şu anda mükemmel bir performans çıkardı. Suyun içine kaydırdım resmen. Hulk sıkı tutun. Burada da rampalarımız var. Oo, bu uçuş güzeldi örümcek. Bundan daha iyi bir uçuş yapman lazım. Tamam, bakalım bu uçuşumuz daha mı iyi olacak? Evet, biraz benziyor yine. Çok da fazla değişik olmadı. Bak şimdi bu uçuşum nasıl olacak? Örümcek yapma bunu ya. Bu araba da paramparça olacak gibi. Oo, sudan çıkmayı başardık ama arabanın motoru durdu çocuklar. Neyse, şimdi trafik testine çıksak iyi olacak. Son olarak bir de trafik testine bakalım arabanın performansına. Hulk ıslanmışsın. Sen de öyle. Evet, bakalım arabamızın trafik performansı nasıl olacak. Tersten gidelim. Çok da zorlamayacağım zaten. O iyi kaydırdık yalnız. Bu Ford GT'den daha iyi kayıyor galiba. Evet, bu araba daha iyi drift yapıyor. Ben buna çok güzel driftler yapıyordum. Pekala, bakalım turboya basmadan ne kadar hızlandırabileceğiz. Bu araba gerçekten bayağı güzel dostum. Sana çok güzel bir arabayı hediye etmişim. Bunu ben geri mi alsam? Örümcek, vermem arabayı. Tamam tamam. Evet çocuklar, araba gerçekten muhteşem gidiyor. Aralardan kaçışları falan çok güzel. Bayağı beğendim. Ama sanırım bugünlük bu kadar yeter çocuklar. Hulk'u iyi şakaladık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.